Sıfır kanalından hepinize merhaba. Şu an insanların şikayetçi olduğu derin bir kuyuya doğru gidiyoruz. Yanımıza birkaç tane ekipman getirdik. Yanımıza getirdiğimiz bu ekipmanlarla birkaç tane deneme yapacağız bazı konularda. Sesler var ama.
Şurası kuyu mu?
Burası kuyu. Şuraya geçeyim.
Yerin en alt katındayız.
Işık gitti lan. Işık gitti geldi.
Pilini de yeni takmıştım.
Abi.
Allah Allah.
Ne oluyor?
Aa.
Niye ekrana böyle oldu?
Bilmiyorum ki, normalde hiç olmuyordu. Videoda mı şu an?
Şu an videoda gözüküyor.
Allah Allah, bende bir şey yok.
Ne oluyor lan?
Anlamadım. Bir şeyden mi etkileniyor acaba?
Bilmiyorum ki.
Hiç olmadı değil mi böyle?
Hiç olmadı.
Allah Allah.
Kapıda yapacağım. Işık gitti lan. Işık gitti geldi.
Pilini de yeni takmıştım.
Abi.
Allah Allah.
Ne oluyor?
Aa.
Niye ekrana böyle oldu?
Bilmiyorum ki, normalde hiç olmuyordu. Videoda mı şu an?
Şu an videoda gözüküyor.
Allah Allah, bende bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Arkadaşlar demin kameraya bir şey oldu. Bilmiyorum, şu an size yansıdı mı, onu editlerken göreceğim. Ama kamerada böyle beyaz ışıklar falan patlamaya başladı ve sürekli fener kapanıyor. Anlamadığım bir şekilde. Burası bayağı derine gidiyor. Yanımıza dediğim gibi birkaç tane ekipman getirdik. Dikkatli gerçekten. Yanımıza getirdiğimiz ekipmanlarla küçük bir çağırma işlemi gibi bir şey yapacağız.
Kapılar niye açık?
Bilmiyorum ki. Ses geliyor bu arada içeriden.
Geçici olarak servis dışı yazıyor burada. Önce şu kuyu tarafına mı baksak?
Kuyuya bakalım, buradan sesler geliyor çünkü neden bilmiyorum.
Şu aradan bir şey geliyor.
Merak ediyorum acaba kamera gene öyle olacak mı?
O kamera niye öyle oldu? Şu ne ya yerdeki?
Hiç bilmiyorum.
Şu ne? Onun burada olması normal değil ha.
Aynen. Çocuğun burada ne işi var?
Doğru değil mi?
Çocukların oynadığı şey. Burada olmaması lazım.
Bunun burada olması normal değil. Yoktu bu. Allah Allah.
Ses geliyor.
O sesi duyuyor musun?
Evet.
Biri bağırıyor.
Evet.
Allah Allah. O sesi duyuyor musun?
Evet.
Biri bağırıyor.
Evet.
Allah Allah. Oğlum o ne? Duyuyorsun değil mi sen de? Biri bağırıyor yani.
Bir şey değil mi? Bu ne?
Hangisi?
Boyama şeyi mi bu?
Bilmiyorum ki. Oğlum bu. Ha.
Dikkatli geçelim. Bu arada düşersek sıkıntı olabilir. Derin mi acaba?
Belki de kumla kapatmışlardır ama içinde kum var. Belki bilerek kapatmışlardır.
Sanki balçık gibi bir şey oluşmuş.
Ama belki şunu, bu niye burada ben onu anlamadım.
Bir şey değil mi? Şu sağ tarafta bir oda var.
Evet.
Şu tarafta bir oda var ama oraya nasıl gireceğiz? Kapalı mı orası?
Ama olabilir, orası kapalı. Bak oradan şurası kapalı. Şuradan açık ama orayı da kapatmışlar diyeceğim. Burası örülü. Aynen. Yukarıdan örülü. Abi buraya biri gelmiş ya. Bir yerde çocuk oyuncağı falan var.
Evet.
Bak orası kapalı. Orası niye kapalı? Şuradan gözüküyor mu peki? Şuradan içeri bakınca. Yoksa duvar mı örmüşler?
Bir şey değil mi? Burası kapalı ama burada bir oda var.
Ha.
Şu taraf kapalı.
Tamam. Şurası örmüşler değil mi?
Evet ama niye?
Niye?
Yani şurası bir oda. Normalde şu kamerayla şu an size gösterdiğim yerde bir oda daha olması lazım.
Aynen. Şu odayı niye örmüşler?
Üst kısmı açık bakın. Abi uğultu seslerini duyuyor musun?
Duyuyorum işte. Biri yani sanki borulardan bağırıyor sanki yani.
Değil mi?
3 defa duydum ben. Bir kadın mı değil mi?
Aynen.
Ses kadın mı çocuk mu anlamadım yani. Şuralara bakalım mı ileri?
Abi sen önden geç şimdi. Ben odalara çeke çeke geleceğim arkandan. Şu sandalye de çok sıkıntılı gözüküyor. Korkunç yani. Yavaş. Ah. Bu ne?
Aslında elimdeki torbayı keşke bıraksaydım ya. Dur bırakayım ben.
Sen bırak bir yere.
Ha, burada bekle abi.
Kapıyı as işte şuraya demirini as. Bak şuna da asabilirsin. Burada asılacak yerler var.
Şöyle yaklaşın sana zahmet. Koyayım ki şunu. Oraya biraz şimdi abi. Şunu kapatamıyor muyuz ya?
Nereye koyuyorsun ki bunu? Koy şunun üstüne ya bak tam. Şunun üstüne bırak. Bırak, bırak. Şurası ne? Duvarı kırmışlar. Onun yeri var mı? Burası ne ya? Anlamadım yani. Şuranın içine bir... Şurası niye kırık?
Çok fazla örümcek ağ var. Şimdi geçemiyoruz da buradan. Bayağı eski.
Oğlum bayağı bildiğin örümcek ağı ya. Örümcek nerede acaba? Oha, o kadar iyi örmüş ki. Ah!
Aman abi hoş.
Şurada ne var? Ha, bu tahtalar var. Kapat.
Burası böyle bir... Sanki millet... Bakayım şöyle.
En son ne var?
Ses geldi arkadan.
Aynen biri bir vurdu mu ne yaptı ya?
Arkadan bir ses geldi.
Evet.
Merdiven falan var. Başka hiçbir şey yok gibi gözüküyor.
Ama şurayı niye ördünüz ki?
Şu kameraya sabitleyeceğimiz bir yer var mı acaba ya?
Allah Allah, sese bak. Oğlum adam sesi lan.
Sesler geliyor.
Acayip sesler geliyor. Sanki biri sürünüyor. Evet. O tahtalar varken onları çek. Şu tahtaları.
Ne galiba değil mi? TikTok hesabımdan takip ediyorsanız orada yazdığım koruyucu dualar vardı. Onları da yanımıza aldık. Gittiğimiz yerleri önceden görmek için TikTok hesabımızı takip edebilirsiniz. Onu da gösterelim şöyle.
Bir sesler geliyor ama. Bir şey yürüyor mu, sürünüyor mu belli.
Bu deminki bağırtılar ne diyor?
Bilmiyorum ama çok sıkıntılı. Kamera da gitti demin.
Kamera almıştır değil mi? Ne kadın böyle biri bağırıyor yani.
Sesler geliyor.
Aynı de yaptık.
Bu tarz videoların devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın. TikTok'tan da takip edin ki çektiğimiz videoları önceden haberdar olabilirsiniz. Abi şimdilik tamam, bence çıkalım. Zaten sonra tekrar gelip gerekli işlemleri yaparız.